Arkadaşlar o da bana çekti. Söylemeseydim keşke, neyse. Yandın. Yandın. Bebeğim sen unutursun zaten. He he. He he. Görüntü görüntü dan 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 ges ges içim için. Balık hafıza. Oh kanka. Kanka ben seni öldüreceğim. Unutursun için yanar. Bu kalsın. Arkadaşlar kalsın da. Kim balık hafıza? Kim balık hafıza? Ha. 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 Fiza. Fiza görürsün. <laughs> Bu kalsın. Kim balık hafıza görürsün. <laughs> Ne oldu? Korktun mu? Neyse. <laughs> Anladım. Korktun mu? <laughs> Mükemmel kışkırtmam. Ben su editi yapacağım. Ben bir kısmı kaldı. Ok. Bu arada. Arkadaşlar edit yarışması olacak çok yakında. Edit yarışmasına. Kanalı kısmını yapacağız. Ak. Arkadaşlar kapatıyorum. Arkadaşlar arkadaşıma kışkırtma yaptım. Çok güzel bir kışkırtmaydı. Ve böyle daha videoların gelmesi için abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.